CNBC ekranlarındasınız. Emlak Günlüğü'yle karşınızdayız. Sektörün nabzını tutmaya devam ediyoruz. Stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Keten Grup Yönetim Kurulu Başkanı Ferhat Keten bizlerle birlikte. Ferhat Bey, öncelikle merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şafak Hanım.
Sektörde hareketli aylar Temmuz itibariyle başladı. Tabii ki öncesine kıyasladığımızda o oran düşük olsa da Eylül'de özellikle önemli bir tepki vardı ki 21 ayın zirvesi görüldü konut satışlarında. <laughs> Şimdi tabii burada böyle anlatırken yüzünüzdeki gülümsemeyle de hemen sözü size bırakmak istiyorum. Nasıl yorumluyorsunuz? Yani niye mesela böyle tepki verdiniz merak ediyorum.
Şöyle,
Buyurun.
konut finansman imkanları oldukça kısıtlı olduğu için özellikle son bir yıldır, bir yılı aşkın bir süredir konut satışları oldukça gevşek gidiyor. Dolayısıyla bu veriler aslında işlem gerçekleştiğin satış yapıldıktan belli bir süre sonra şey düşüyor, istatistiklere düşüyor. Dolayısıyla tahmin ediyorum geçmişin bir takım verileri de Eylül'e tamamlandı. Satış tarafında çok parlak bir dönem geçirmiyoruz. Bir süre daha böyle gidecek gibi görünüyor.
Şimdi burada özellikle yani son tabloyu değerlendirdiğimizde siz hani tam yansıtmadığından bahsettiniz ama burada bir grup da var. İşte kimi kesim yatırım için evini satıp faize geçen vardı. Şimdi faize geçenler faiz indirimi başlayacak düşüncesiyle tekrar konuta yönelme çabası içerisinde ama burada da bir, değil mi, yine orada bir düzenleme var, kredi cephesinde bir sınır söz konusu. Şimdi bu tabloyu nasıl yorumluyorsunuz? Siz inşaat sektörünü temsilen Merkez Bankası'ndan ne bekliyorsunuz? Ne zaman bu adım gelir? İşte buradaki hareketlilik asıl o zaman mı başlar ama kredilerde de bir limit söz konusu. Ne konuşuyor sektör bu konuda?
Hala faizden konuta emlağa geçecek noktada değiliz. Oradan çok uzağız. Yani enflasyonun %25'lerin altında görmesi lazım ki emlak tarafı enteresan olmaya başlasın. Orada finansman alternatifleri, gayrimenkulün getirisiyle paranın getirisi arasında denge oluşsun. Dolayısıyla bir süre daha böyle gidecek gibi görünüyor. Ben bunu en az 1-1,5 seneden az bir süre olmayacağını düşünüyorum.
Peki yani 2025'i de aslında burada devreye sokmuş oluyorsunuz. Asıl 2026'da bir yansıma bekliyorsunuz.
Aynen öyle. Evet.
Bu tabii tüketici boyutu. Yani üretici boyutunda sizler peki 2025'i nasıl değerlendireceksiniz? Son yapı ruhsat sayısına baktığımızda mesela burada pandemi döneminden sonraki en düşük 6 aylık dönem karşımızda.
Evet.
Ne ifade ediyor? Yani yapı ruhsat sayısı artacak mı? Yani aslında kazma vuracak mısınız? 2026'yı mı bekliyorsunuz?
Şöyle kazma vuracağız ama hızlı bir satış beklentisi olmadan biraz da öz sermaye ile iş yürüteceğiz. Çünkü Bu dönem daha önce çok almayı arzu ettiğimiz ama çok rekabetten dolayı olumlu şartların oluşmadığı enteresan araziler alınabilir hale geldi. Bu işin olumlu tarafı. Olumsuz tarafı da bu malların satışının çok kolay olmadığı bir döneme girdik. Dolayısıyla burada aslında bir takım firmaların, geliştiricilerin nakit akışını yönetmekte zorlanacakları bir dönem geliyor. Bunun anlamı şu, bu firmaların bir kısmı sıkıntıya girebilir. Başlayan projelerde 2018'e benzer bir durum yaşanabilir. İkincisi de nihai alıcı tarafında sıkışan geliştiricilerden enteresan şartlarda gayrimenkul satışları gerçekleşebilir.
Peki yani şimdi kazma vurulduğunda zaten bu projelerde 2 yıl gibi bir süresi var ama şu anda işte bir dönem balonu konuşuyorduk. Ama şimdi bundan sonra peki neyi konuşacağız? Yani talep başlayınca da bu talebi karşılayacak bir burada arz olacak mı? Var mı ya da şu andaki?
Bence arz tarafında çok sıkıntı yok. Çünkü özellikle Maraş depremi sonrası büyük bir telaş var. Herkes yenilemek istiyor. Yasalarda bunu destekliyor. Kentsel dönüşüm yasaları çürük raporu alındığında zorunlu olarak o sürece giriliyor. Arz talebinde çok sayıda proje geliyor. Ama bunların başlama zamanı ve hayata geçmesi biraz ekonomik şartlarla ilişkili olacak gibi görünüyor.
Yani sektör önümüzdeki süreci görmek istiyor.
Yani aslında sözleşmeler, projeler imzalanıyor ve zamana yayılarak hayata geçiyor.
Beklemede ama anladığım kadarıyla yani burada konut sektörde Merkez Bankası'nı bekliyor.
Evet.
Doğru muyum?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki ne öngörüyorsunuz?
Yani Merkez Bankası'nın aslında eli çok kuvvetli değil bu anlamda. Enflasyonla mücadele edecekse burada bir sıkılaşma süreci devam edecek. En az bir yıl daha devam edecek gibi duruyor. Dolayısıyla bu bir yıllık dönemde nefesini tutup suyun altında kalabilen geliştiriciler sonrasında çok parlak bir dönem geçirecek. Yani uzun süre piyasaya girmemiş bir talep bir anda hızlı bir şekilde girecek ve %25'in altına düşen enflasyon ortamında hızlı bir fiyat artışı gerçekleşecek. Onun da çok uzun süreli olacağını düşünmüyorum. Yani 1-1,5 yıllık bir fiyat rallisi olur. Sonra tekrar bir gevşeme olur. O dönemde malı olan ve malıyla vedalaşabilen ciddi paralar kazanıyor olabilir.
Yani bu süreçte bir eleme süreci diyorsunuz aslında.
Aynen öyle.
Ayakta kalabilenler devam edecek.
Aynen öyle. Biz bunu 2018'de, 2018-2019'da yaşadık.
Şu anki benzer mi yani sektörü kıyasladığınızda?
Bence daha sert bir krizi yaşıyoruz. Yani bu kadar geniş tabanda bir sıkışıklık yoktu 2018'de. Daha kurlarla ilişkili bir krizdi. Bu sefer daha geniş tabanlı bir kriz yaşıyoruz.
Yani şu andaki sektördeki durumda bir kriz olarak nitelendiriyor musunuz?
Aynen öyle nitelendiriyorum.
Peki bunun çıkışı yani nasıl olacak?
Çıkışı enflasyonun düşüşüyle çok ilişkili. Enflasyonun düşüşü hem proje finansmanı tarafında hem de konut finansmanı tarafında muslukların açılmasına sebep olacak. Şu anda her ikisi de fiili olarak kapalı.
Şimdi burada özellikle konu tabii finansmanına gelince gündemde olan bazı modeller var. Yani bu modellere nasıl bakıyorsunuz? Lütfen onu bize aktarın. Arsaya iştirak yoluyla konut edinme modeli ya da işte mülkiyet paylaşımlı konut sahipliğinden bahsediliyor. Şimdi süreçte bir de modeller tabii devreye girdi. Bir de proje gayrimenkul yatırım fonunu konuşmuştuk, yakın zamanda konuşmaya da devam ediyoruz. Bu modelleri peki nasıl buluyorsunuz?
Özellikle proje gayrimenkul yatırım fonu tarafı enteresan bir model. Orada şimdiye kadarki gayrimenkul yatırım fonlarında spekülatif dediğimiz, yani geliştirme ile ilişkili, proje yapma ile ilişkili, inşaat yatırımının olduğu yatırımlara kapalıydı. Daha çok kira getirisine dönük projelere, gayrimenkullere girebiliyordu. Bu düzenlemeyle beraber vergi avantajlarının çok yüksek olduğu, pek çok avantajı olan bir düzenleme geldi. Bunun piyasaya oldukça ciddi proje finansmanı tarafında nakit girişinin sağlanacağı ve ucuz finansmanın sağlanacağı bir model olarak görüyorum. Şu anda henüz faaliyete geçen bir bildiğim kadarıyla bir fon yok ama çok sayıda grubun bu yönde bir hazırlığı var.
Peki ne zaman sizce burası da tam anlamıyla açılır?
Bence birkaç ay içinde hayata geçecek fonlar olacaktır.
Yani yeni yılda aslında yansımalarını görebiliriz.
Evet, aynen öyle.
Yani nasıl bir yansıması olur? Bir de yani bu onu da anlatın bize. Çünkü haberle birlikte çok konuştuk ama bir de işleyişi de bilmek gerekiyor değil mi?
Şöyle, inşaat firmalarının bankalardan bir finansman sağlama imkanı oldukça kısıtlı. Hem faiz oranlarından dolayı hem de bankaların sektöre bakış açısından dolayı finansman sağlamak konusunda çok istekli değiller. Dolayısıyla bu alternatif ve nispeten düşük riskli bir finansman kaynağı olacaktır. Öbür tarafta da yatırımcı tarafında pek çok vergi avantajları var. Bunu işin sonunda bunlar süreli fonlar da olabiliyor, süresiz fonlarda. Süreli fonlarda fonun bitiminde bunu gayrimenkul olarak da ya da nakdi olarak da alma imkanı var ve vergisel tarafta da oldukça avantajlı bir şekilde alma şansı var.
Son derece faydalı bir düzenleme. Yani yurt dışında bunun iyi örnekleri vardı. Türkiye'de de bu gecikmeli olsa da geldi.
Geldi ama anlatılabildi mi sizce? Yani tüketici tarafında anlaşılabiliyor mu şu anda?
Evet, tüketici tarafın bence henüz anlamadı. Geliştirici tarafı da biz de şu anda mevzuatı inceleyerek ve işte alternatifleri okuyarak biz de yeni yeni öğreniyoruz.
O zaman sizin de bir projeniz var burada anladığım kadarıyla.
Biz de bu konuyu çalışıyoruz, evet.
Hı hı. Yeni yılda hayata geçirmeyi planlayanlar arasında mısınız?
Evet, böyle bir grupla bu konuyu çalışıyoruz.
Peki şimdi burada biraz daha size de dönmek istiyorum hazır bu sorudan sonra hem gayrimenkul üretimi cephesinde aynı zamanda turizm alanında özellikle şehir otelleri alanında faaliyet gösteriyorsunuz. Peki siz bu yılı nasıl geçirdiniz, nasıl tamamlayacaksınız?
Turizm tarafında planladığımız bütçenin nakit akışını aşağı yukarı %30-35 altında tamamlayacağız gibi görünüyor. Türkiye pahalı bir ülke oldu. Artık yabancı turistlerin gelmekten imtina ettikleri bir ülke haline geldik maliyetlerden dolayı. Yani yeme içme maliyetleri, yaşam maliyetleri bunlar Avrupa'nın pahalı ülkelerinin üzerindeyiz. Yani İsviçre'den, Danimarka'dan daha pahalı neredeyse Türkiye'deki yaşam şartları. Bu da çok müşterinin talebiyle çok örtüşmüyor. Dolayısıyla nispeten gevşek bir piyasa gördü turizm tarafı. Bunun enflasyonun düşüşüyle beraber ve maliyetlerin biraz da dengeye oturmasıyla beraber önümüzdeki yıllarda toparlayacağını düşünüyorum. İstanbul oldukça şanslı ve turizm potansiyeli yüksek bir şehir. İyi bir turizm stratejisiyle, iyi bir kent yönetimiyle dünyada sayılı şehirler arasında yerini alacaktır tekrar. Zamanında İstanbul'da 2009'da 2010'da İstanbul'da otel oda satış fiyatları Londra'dan daha yüksekti. Şu anda neredeyse 3'te 1 seviyesinde.
Peki burada nerede varsınız? Yeni bitirdiğiniz o şehir otelleri var mı? Planlarınız için 2026'yı mı bekliyorsunuz?
Şöyle, halihazırda biz bunu çok kısa vadeli planlar yapmıyoruz. 300 yıllık bir hanı restore ediyoruz. Osmanlı'dan kalma çok güzel bir üç avlulu hanı restore edip aslına uygun bir şekilde bilim kurulu nezdinde 3 tane hocamız var. Oğuz hocamız, Oğuz Ceylan gözetiminde özellikle. Bunu Türk turizmine ve Türk İstanbul'un kültür sanat hayatına da mekan sağlayacak şekilde düzenliyoruz.
Laleli'deki andan bahsediyoruz değil mi?
Laleli'deki Taşhan ve eski Sipahiler Hanı. Orijinal fonksiyonu da zaten sipahilerin sefere çıkmadan önce konakladıkları ve cüluslarını aldıkları yer burası. Yine Ana konseptimizin altlığını bu teşkil ediyor. Buna göre düzenliyoruz, hazırlıyoruz. 2026'da sonuna doğru bitirmeyi planlıyoruz açıkçası.
Peki yeni planlar var mı şehir otelciliği kapsamında?
Hayır, iki tane otelimiz var. Yeni planları süreç içinde değerlendireceğiz. Bizim için önemli olan burada nitelikli yapılarda, özellikle tarihi yapılarda bu tür turizm projeleri geliştirmek. Bu konuda tarihi Yarımada'da ciddi bir potansiyel var.
Peki, evet. Biraz aslında açalım, yani zaman zaman çok konuşuyoruz. Buradaki hani yayın öncesinde de işte belli sıkıntılar olduğundan da söz ettiniz. Onu da aslında biraz paylaşalım da istiyoruz. Nasıl sorunları var ya da neler aşılabildi? Son dönemde de aslında önemli adımlar da atıldı tarihi Yarımada için.
Şöyle, Tarihi Yarımada ile ilgili biz aynı zamanda Tarihi Yarımada Vizyon Platformu diye bir sivil platformda oldukça nitelikli bir profille bu konuda gayret gösteriyoruz ve bütün kamu kurumlarıyla da diyaloglarımız var. Aslında temel problem burada kurumların birbiriyle iletişimi en büyük problem. Tarihi yapılar büyük ölçüde işgal altında, yani hanlar, Balkapanı Han, yeni han, bunlar hepsi neredeyse metruk yapılar haline dönüşmüş durumda ve bambaşka bir kamu müdahalesi gerekiyor burada. Bu yapıların hızla restorasyonu gerekiyor. Ancak buradaki mülkiyet yapısı özellikle her bir oda ayrı bir parsel. Şu andaki düzenlemelerimizle Osmanlı'dan gelen mevzuat altyapısı birbiriyle örtüşmüyor. O yüzden kamu biraz böyle eli kolu bağlı olarak görüyor kendini. Aslında yapılacak düzenleme bu alanın, özellikle tarihi yarımadanın başka bir yönetimsel organizasyonu gerekiyor. Ya mevcut Fatih Belediyesi'nin burada daha etkin, biraz daha elinin kolunun serbest olduğu ve üniversitelerle işbirliği yapıp hızlı karar, yani bürokrasiyi hafiflettiği ve hızlı değişimi sağladığı bir yapı oluşması gerekiyor. Bununla ilgili kamudan bir kanun taslağı istenmişti. O çalışmayı yaptık, ilettik. Zaman içinde hayata geçirip geçirmeyeceğini göreceğiz. Çok kıymetli yapılar var. Yani Ceneviz döneminden kalan, Osmanlı döneminden kalan, Bizans üzerinde Osmanlı, yani kat kat bu yapıları görüyorsunuz. Ve bazıları gerçekten korkunç durumda. Yani Roma'dan, Paris'ten, Londra'dan çok daha bambaşka bir tarih var burada, bu topraklarda ve inanılmaz bir potansiyeli var. Bu potansiyeli biz çarşıyı, şeyi sadece taklit ürüncülere ve daha Vasıfsız bir ticarete bırakmamamız lazım. Burada kamu kendi şeyini gösterip hakikaten tarihimize sahip çıkması lazım.
Koruyabilmemiz gerekiyor.
Koruyabilmemiz lazım.
Evet. Peki Ferhat Bey, burada gayrimenkul üretimi cephesine de bakalım. Şimdi şehir otelciliği ve tarihi yarımadayı konuştuk. Gayrimenkul cephesinde de yani birkaç yıl evvel geriye gittiğimizde hatta kentsel dönüşüme bir rekor yıla da imza atmıştınız. Şu anda durum nedir? Özellikle şehrin merkezinde zaten sizin projeleriniz olduğunu biliyoruz.
Evet.
Biraz son tablodan bahsedebilir misiniz?
Yine 8 tane projemiz var. Sayı olarak nispeten hani piyasa ortamını göz ardı ederek <clears throat> olumlu bir proje ve ünite sayımız var. Yani piyasaya rağmen biz üretmeye devam ediyoruz. Burada açıkçası çok satış odaklı bir şeyimiz yok. Yani eğer piyasa kötü giderse biz satmadan da bu işleri yapıp bitirip gerekirse bir vadede kiraya verip daha sonra piyasayı sürmek üzere bir stratejimiz var. İyi lokasyonda, prestijli arazilerde proje geliştirmeye devam ediyoruz.
Şu anda hangi bölgelerde varsınız?
Biz şu anda özellikle yine merkezi lokasyonlarda Nişantaşı, Gümüşsuyu, Bomonti, Sarıyer ve Tarihi Yarımada'da proje geliştirmeye devam ediyoruz. Caddebostan.
Bundan sonraki hedef ne peki?
Biz açıkçası çok radikal bir büyüme heveslisi değiliz. Yani kontrol edebildiğimiz, iyi tasarımlar yaptığımız ve o tasarımların da kontrolümüzü kaybetmediğimiz bir ölçekte kalmak istiyoruz. Dolayısıyla kontrollü bir büyüme eğilimimiz var. Biraz yurt dışı tarafında arayış içindeyiz. Piyasa biraz toparlandığında İtalya'da yine otel tarafında bir zincire, bir halka eklemek istiyoruz.
Peki nasıl bir plan bu? Bunu biraz daha açabilir misiniz?
Şöyle, yani biz otelcilik tarafında aslında yapıyla ilişkili, yani tarihi yapıyla ilgili bir markalaşma önceliğimiz var. Bu konuda İtalya'da oldukça enteresan fırsatlar var. Yani çok sayıda çok nitelikli tarihi yapılar ve enteresan şartlarda elde edebiliyorsunuz. İtalya'nın bu konuda özelleştirme programı oldukça destekleyici. Burada markanın bir benzer ayağını, yani Laleli'de Taşhan'da yaptığımız benzer ayağını İtalya'da yapmak niyetindeyiz.
Şimdi izninizle bir haberimiz var. Onu da ekrana getirelim. Konut fiyat endeksini açıklamıştı Merkez Bankası. Eylül'de değerli izleyenler geçen yıla göre konut fiyatları %27,4 oranında artış gösterdi. Ancak reel olarak fiyatlarda %15'e yakın bir düşüş var.
Konut fiyatlarında reel gerileme sürüyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası konut fiyat endeksi verilerini açıkladı. Endeks Eylül'de bir önceki aya göre %1 artışla 148 seviyesine yükseldi. Konut fiyatları geçen yılın aynı ayına göre %27.4 arttı. Ancak enflasyon dikkate alındığında konut fiyatlarında gerileme devam etti. Merkez Bankası verilerine göre konut reel olarak %14.7 değer kaybetti. Üç büyük kent arasında konut fiyatının en fazla arttığı il Ankara oldu. Başkentte fiyatlar aylık bazda %2.2, yıllık bazda %30.4 arttı. Yıllık artış İstanbul ve İzmir'de ise sırasıyla %23.4 ve %23.1 olarak gerçekleşti. İstanbul'da aylık bazda artış %1.2, İzmir'de ise %0.8 oldu. Efendim devam ediyoruz. Hemen son tabloyu Ferhat Keten'e de soralım. Burada daha da iner mi? Ne dersiniz?
Şöyle döviz bazında yaklaşık %30-35'e yakın bir gevşeme oldu. Bence bu enflasyonist ortamda ve talebin az olduğu bir ortamda bir %10-15'lik bir payı daha var. Ondan sonra tabanını göreceğini düşünüyorum. Dolayısıyla konut almak ya da gayrimenkul almak isteyenlerin bu düşüşün %15'ini yakalamaları zor ama %7-8'ini gördükleri anda bir şey alırlarsa eğer iyi şartlarda gayrimenkuller almış olurlar. Sonra enflasyonun düşüşüyle beraber hızla bir artış seli gelecektir.
Peki bundan sonraki süreçte özellikle yani hep arsa olarak baktığımızda ki İstanbul özelinde konuştuğumuzda hem arsanın azlığından söz ediliyor hem de maliyetten hep söz edilir. Bundan sonraki süreçte 2026'da piyasanın canlanmasını bekliyorsunuz. Hangi bölgeler ön plana çıkabilir?
Şöyle, gene metrekare satış bedellerinin yüksek olduğu noktalar her zaman fizibilitesi olumlu olan noktalar. Dolayısıyla özellikle eski merkezi lokasyonda ama fiyatları yüksek olan Etiler, Levent, Beşiktaş, Şişli bu bölgeler, Kadıköy her zaman birincil yenilemeye müsait bölgelerdir. Ama onun dışında bir takım artılar sağlandığı takdirde şimdi yeni düzenlemelerle beraber bir İstanbul İmar Yönetmeliği'nde bazı değişiklikler yapılıyor, bazı avantajlar sağlanacak gibi duruyor. Tarihi Yarımada ve Bakırköy bitimine kadar sahil bandında bir takım artılar sağlanacak gibi duruyor. Dolayısıyla İstanbul genelinde deprem endişesiyle beraber hemen hemen her semtte ciddi dönüşüm talebi var. Bunu da fizibiliteler olumlu hale döndüğü anda hızlı bir patlama olacaktır.
Şimdi son dönemde bir de projelerin özellikle İstanbul dışında baktığımızda büyük ve markalı projelerin Ege'ye kaydığını da takip ettik.
Evet.
Bunun devamını bekler misiniz?
Ege'ye kayması biraz aslında pandemiyle ilişkiliydi. Oradaki rakamların biraz da gerçeküstü geliştiğini düşünüyorum. Yani Bodrum'da tepenin başındaki villanın fiyatıyla İstanbul Boğaz'daki villanın fiyatının Boğaz'daki yalının fiyatının aynı olmasının çok da bir mantığı yok. Oralardaki rakamların ve şartların gevşeyeceğini düşünüyorum ki gevşemeye çok sert bir şekilde gevşemeye başladı. Pandemideki talebin artık aynı yoğunlukta olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla bir miktar daha üretilecektir ancak eski hızında olmayacaktır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ferhat Keten aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, şimdi veda ederken Merkez Bankası'nın bankalar arasında yaptığı kredi eğilimi anketine dair de detayları paylaşacağız. Buna göre bankalar son çeyrekte konut kredisi standartlarında gevşeme bekliyor.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 3. çeyrek banka kredileri eğilim anketini yayımladı. Yayımlanan raporda yılın 3. çeyreğinde tüm kredi türlerinde sıkılaşma gözlendiği aktarıldı. Ancak bu sıkılaşmanın son çeyrekte azalmasının beklendiği ifade edildi. Bankalara göre işletmelere verilen kredilere uygulanan standartlardaki sıkılaştırma zayıflayarak devam edecek. Son çeyrekte konut kredilerine uygulanan standartlarda gevşemeye başlayacak. Ayrıca taşıt kredilerine uygulanan standartlardaki sıkılaşma seyri de sona erecek. Ankette diğer bireysel kredi türlerindeki sıkılaşma seyrinin ise devam edeceği beklentisi yer aldı. Raporda talebe yönelik beklentiler de var. Buna göre işletmelere verilen kredilere olan talepteki azalış zayıflayarak sürecek. Bankalar konut ve diğer bireysel kredi talebinde 3. çeyrekte başlayan artışın son çeyrekte de devam etmesini bekliyor. Beklentiye göre taşıt kredisi talebindeki azalış ise tekrar artışa dönecek.